İyi güzel. Tamam, %100 win streak'imiz var bu arada chatim. Aa, Legends var. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Abo. Abo. Aa, bu güzel. Güzel lan. Abi Polonyalı mesela bir tane Smolar ekleyelim. Smolar'ı sadece LV olarak ekleyebilirsin. LV olarak ekleyemezsin diyor Smolar'ı. Bir şeylere tıklamadım ki. Smolarek vardı. Şey, ama efsane lazım arkadaşlar. Efsane şu an değil. Şu an oynamıyor. Efsane lazım. GK'ye tıklanmıyor ki oğlum. Hiçbir şey tıklanmıyor. Şu an tıklanmıyor. Yazacağız, onu yerine yerleştireceğiz diye tahmin ettim ben. Yaşın Polonyalı mı? Dudek olabilir, doğru. Tam kalecimizi açtık. Danimarkalı bir efsane. Schmeichel'ı açardık da yok. Schmeichel mesela, ben şu an Danimarkalı bir efsane gelmiyor aklıma. Schmeichel'da 80 yazamazdım. S C H M I C L. Yazamazdım zaten. He, yazamıyorum şimdi. <laughs> Ha, Bergkamp olabilir lan. Berk. No, Berk. Bergkamp nasıl yazılıyordu lan? Bergkamp. Danimarkalı değilmiş Bergkamp. <laughs> Oğlum da Bergkamp İsveçliydi lan. İsveçliydi. Hollanda mı? İsveç mi? <laughs> Ha, yaşlı futbolcular da mı oluyor? Okey okey. Laudrup. Oğlum zor ülkeler soruyor yalnız ya. Ha, herhangi birini <laughs> seç işte amına koyayım. Abi CM yo, cama yerleştir ya. Cam zor buluruz. CM daha iyi olur. Ya da Striker'a mı yerleştirsem? Ya Striker buluruz ya. Ananın amını sikeyim ha. CM için yerleştirdim. Gana'dan bir tane efsane futbolcu lazım. Gana. Essien Ganalı mıydı Essien? Essien. Essien'i de CM olarak, CDM olarak yerleştir Essien'i. Tamam. Essien de okey. Uruguay Forlan'ı yerleştirebiliriz. Ama Uruguay Godin'i mi yerleştirse? Godin efsane futbolcu diye geçer mi? Geçti, tamam Godin. Çünkü forvet daha kolay buluruz. O yüzden forvet yerleştirmedim. Yani bilmediğimiz bir ülkenin forvetini daha kolay buluruz. Bildiğimiz ülkelerin en azından böyle defansifini yapmak lazım. Anladınız mı? Abi buraya bence defansa Ferdinand bence. Bence de Ferdinand. Ya orta saha falan daha rahat buluruz. RM'yi de daha rahat buluruz. Bence bu Ferdinand. Ya bek gelmiyor hiç. Kol mü yapsak aslında? Eşli kol mü çeksek? Eşli kol. Bek daha iyi olur ha. Bek daha iyi olur. Tamam. Ya bek bulamayacağız çünkü amına koyayım. Stoper de geliyor insanın aklına da bek gelmiyor. Arjantin'in stoper veya bek bulalım Arjantin'den.
Mascherano stoper oynar bu arada. Bence de Messi de. <laughs> Hadi Messi yazalım ya. Messi right winger'a yazalım amına koyayım. Ulan nasıl ya? Striker mı? Tam striker olarak eklerim. Messi'yi striker olarak ekledik. Messi'ye saygısızlık olmasın ya. İspanya. Fernando Torres çekebiliriz. Capdevila sağ bek değil. Sağ beke birini çekebiliriz. Bunlardan sağ... Puyol Pique olabilir. Doğru diyorsunuz. O zaman Ramos'u <laughs> nasıl ikisini de sikelim? Ramos'u sağ beke çekelim bence. Sağ bek Ramos. Ramos ilk oynadığı zamanlar sağ bek oynuyordu. Ha Adama Traore aynen. Aynen aynen neler yapmışlar aynen.
Aynen aynen neler
Kolombiya yarraydık işte bu yüzden diyorum. Kolombiya'dan Falcao bence forvete gider. Falcao Ekvatorlu muydu? Falcao forvete gider. Tamam forvete Falcao gitti. Hollanda stoper sağ açık sol açık. Hollanda stoper sağ açık. Cruyff. Cruyff benim de aklıma Cruyff geldi ama Robben olur. Robben olur. Robben sağ açık olur ya. Robben. Sağ açık. Robben sağ winger olarak eklenemiyor diyor. Left winger olarak ekle. LM olarak ekle. Robben'i left winger olarak eklemen yazıklar olsun. Sweden'dan defans veya yani İsveç defans veya sağ açık lazım İsveç'ten. Yarraydık. Ha Zlatan aynen. Aynen aynen. Aynen Zlatan aynen. İbrahimovic aynen aynen aynen. Aynen sağ açık. Stopere koyayım mı İbrahimovic'i ha? Ha değil mi değil mi ha? Seneye GS'nin kadro ha değil mi? Lindelöf. Lingard mıydı lan diğeri de? Lindelöf. Sağ açığa right back değil lan. Açığa koyacaksın. C'de hepsi dolu. Lingard olabilir mi? Lingard. Neydi benim bu? Ha Lumberg amına koyayım. Lingard değil. Lumberg. Lumberg diye yazılmıyor mu? Bu adam nasıl yazılıyor? Ljungberg. Ben de öyle yazdım. Yazılmadı. Yemedi. Ha o İsviçreli mi? Yo bu takımlı lan. Bunlu lan. Bende vardı bu. Bende vardı bu adam. Larsson. Fark etmez. <laughs> Ver sağ. Right middle field. Ha tamam. Ananın amı. Siksen bulamayız. İnternetten bakarsak buluruz da. Siksen bulamayız. Akanji sizce efsane olabilir mi Akanji beyler? Akanji kaç yaşında sizce efsane olabilir mi? Olabilirmiş. <laughs> Akanji nasıl efsane oğlum? Efsaneleri seçiyoruz. Nasıl olabiliyor bu? Nasıl oluyor abi? Nasıl 3 kişi öldü? Nasıl oluyor ya? World Cup yapalım bir de. Okey tamam bu da okey. Abi Japonya kesin Kawasaki diye biri vardır. Kawasaki.
Toyota. Toyota. Kim var Japonya'ya? Nagatomo. Honda. Nagatomo. Nagatomo. Left back'e çekelim bu adamı, uğraşmayalım. Ne amına koyayım, hepsini denedik ya. Ananın amı. Şaka. Şaka. CM çekelim. Portekiz. <laughs> Dünyanın en iyi oyuncusunu çekeceğim Portekiz'den. Dünyanın en iyi oyuncusu. En iyi oyuncusu. Yani herkes bilir bunu. Silva. Belçika'dan KDB'yi çekebilirdik. KDB desem, Kevin De Bruyne desem orta sahada oynatırım ben bunu. Oynatırım abi. Katar'dan ben 80 topçu bulamam. Katar'dan ben 80 topçu bulamam. Var mı bilen? Muhammed diye deneyelim bakalım. <laughs> Ali. Heh, oldu. Bu nasıl oyun ya? Bu ne oğlum ya? Ne yaptık oğlum? Ali yazdık, Muhammed yazdım, Ali yazdım, tuttu lan. Meksika'nın kalesinin adı neydi? Ochoa. İngiltere'den Rashford. Left winger'a Rashford. Sırbistan'dan hiç topçu bilmiyorum lan. Terry öldü, biliyorsun değil mi onu? <laughs> Vlahovic çekemem arkadaşlar, forvet dolu. Sağ, yani şu boş yerlerden birine söylemeniz lazım. Amına koydum bot gibi Vlahovic'i. Amına siktim Vlahovic'ini ben nereye koyayım? Oynar mı bakayım? Oynamıyor abi, adam sadece striker. Doncic. Doncic ne lan? Doncic diye biri yok. Bu ismi nereden? Gvardiol. Gvardiol şeyli amına koyayım. Hırvat Gvardiol. Milikovic. O da forvet değil mi? Milikovic diye biri yok. Tadic. Tadic'i evet, yer yok.
Gene mi geldin?
Tadic yer yok. Sağ açık lazım.
İbnenin evladı.
Milinkovic. Öyle biri de yokmuş. <laughs> Var mı başka soru? Dusko Tosic oynuyor mu? Tosic de yok. Stones yok oğlum. Perisic. Sikimic he. Sikimic. Ya o da çıkmadı he. <laughs> Savic. Amic. Lavic. Kavic. Khavic. LH Kavic. Tutmuyor ya. Ljajic. Ljajic. Jic. Milenkovic. Heh tamam ya, tuttu şükür. Ya Ali. Muhammed. İbrahim. Brahim. Muhammed. Muhammed.
Abdallah. El Muhammed. El Ali. El Cabbar. Allah yar oralı değil ki lan. Allah yar Arap mı? Değil. Davsari. Davsari. El Davsari. Oha, bir de bunu da mı bileceğiz? Nasser El Davsari. Right winger oyna abi. Tamam, güzel. Ananın amını sikeyim. Ananın nereden bulayım abi Costa Rikalı, nereden bulayım be abi? Elo Bayran öldü. Nava oğlum, kalecimiz var. Kalecimiz arkadaşlar, amını bot musunuz? Kaleci var. Calvo. Oğlum o ketçap lan. <laughs> Alman right back. Alman right back. Hemen düşünüyoruz. Hemen beyni zorluyoruz. Alman right back kim lan? Oğlum Lahm öldü öldü. Lahm olmaz. Öldü. Kimi oynamaz sağ bek? Benim de aklıma Lahm geliyor da bize yaşayan birileri lazım. Şu an oynayan lazım. Şu an oynayan. Oğlum kim mi? Kimi right back oynatıyor mu? Mal amına koyayım. Kimi right back mi oynar lan? Güzeldi bak, bu da güzeldi. Bir tane daha. Dur, en başa bir geri dönelim. Futbol, futbol, goes to footballer. Bir tane daha en başa bir geri dönelim. Eski right back ha, değil mi ha, neler hep. Oha, günlük bir tane mi? Saçmalama ya. Günlük bir tane mi gerçekten? Ananın amı kanka ya. Ulan tam alışıyoruz güzel bir şeylere. Günlük bir tane oynatıyormuş be abi. Bu ne? Normal oynayalım. Bu da normal futbolculardan. Normal futbolculardan. Oğlum o link ne lan, ona tıklamam ben. Siktir git. Falan o ne lan? Ochoa. Yine başlayalım Ochoa'yla. En iyi Türk oyuncu. En iyi Türk oyuncu.
Unutmak öyle kolay mı sandın? Kolaysa söyle.
Arda'yı bulmadı. Arda'yı bulmadı. Arda yok oğlum. Ulan arkadaşlar şu an aktif oynayacak. Aktif aktif. Amına koyayım, Rıdvan'ı nasıl bulmazsın ya? Rıdvan'ı nasıl bulmazsın amına koyayım ya? Rıdvan'ı nasıl bulmazsın ya? Burak Yılmaz'ı yazasım yok ya hocam. Ya yazasım gelmedi be oğlum.
Düşüneyim. Cenk Tosun abi. Cenk Tosun'dan devam. Czech Republic'ten bir tane futbolcu lazım. Amına koyayım. En son hatırladığım Czech Republic'li futbolcu kim biliyorsunuz mu? Juventus'un orta sahasının adı neydi? Sarı saçlı. Onu da hatırlamıyorum. Neydi o? Eski eski çok eski. Juventus'un eski orta sahası. Yani Nedved. En son onu hatırlıyorum. Vallahi en son onu hatırlıyorum. Çıkmaz çünkü zaten eski o. Sivok hala oynuyor mu lan? Sivok hala oynamıyor. Soucek. Kolombiya. Siksen bulamam. James Rodriguez. James Rodriguez mi? Arjantin, Messi. Her yerde oynar. Ya bak şöyle bir şey var. Guardiola'yı soruyorlar. En iyi 10 numara kim diyorlar. Messi diyor. 9 kim? Messi. 9 da Messi, 8 de Messi, 7 de Messi. Buraya kadar en iyi futbolcu Messi'dir abi. He, Di Maria. Ama stoper girsek daha iyi. Acuna. <laughs> Stoper girelim dedikten sonra benim İtalya stoper Bonucci. İngiltere stoper Maguire. Maguire. Ananı sikeyim. Bunda bir tek sol beki biliyorum. Onu da ismini hatırlayamam he. Bu kimdi? Robertson he. Onu da bir hatırlamıyorum yani. Sağ bek var mı? Robertson oynamaz arkadaşlar. Sağ bek. Robertson bir sağ bek oynar mısın? Oynamaz. Left back abi adam. Ulan McTominay oralı mı? Kim lan bu? Kim lan? Böyle bir futbolcu yok mu? Nereden? McTominay. Yok. A7 lan. Fransız. Fransa sağ bek Pavard'ı çekelim direkt. Ya ben de isterdim Mbappe'yi çekmeyi de oralar önemli çünkü. Ananı sikeyim bak gördünüz mü önemli. Ben fil dişinden Kessiye. Kessiye. <laughs> Anladın? Yok şaka. He, değil mi? Senegal Mane. Bitti bu kadar. Bu oyun budur abi. Ya oyun budur. Tık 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 biter yani. Oyunu anladınız mı? Tık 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 biter. Ha yani. Var mı başka böyle güzel? İşte bitti. Sitenin bütün içerikleri sömürdük amına koyayım. Tamam en çok ben bildim he. Siteyi siktik diren koş.